Hür iradesiyle insanların gidip kendilerini ifade ettikleri bir referandum oldu. Bundan sonra böyle bir referandumla iktidar kim olursa olsun, A partisi olsun, B partisi olsun, C partisi olsun, hangisi olursa olsun, tefriku temyiz yok. Milletin geleceği adına, yarınları adına, milletimizin devletler muvazenesinde hakkı olan makamı ihraz etmesi adına, bir yönüyle dünyanın her yerinde ses ve soluk olma adına, dünyanın her yerine kök salma adına, Söğüt'teki bir ağaç gibi dal budak salıp dünyanın her yerinde gölge oluşturma adına bir şey yapması açısından eğer öyle bir teklif gelirse millet ona da evet diyecektir. Dolayısıyla çok büyük şeylere, büyük inkılaplara vesile olacaktır millet. Halkımızda bu psikoloji uyanmıştır. Bu açıdan da sonucu itibariyle sevinmemek mümkün değil yani. Seviniyoruz. Allah'ın izni inayetiyle, Allah'ın dediği, halkın iradesiyle, halkın iradesini ortaya koymasıyla Allah'ın dediği oldu. Ha, bir kere daha yapsalar bunu, ben yine makul bulduğum istikamette aynı şeyleri söylerim. Bunu Türkiye'deki falan parti filan parti, hatta azınlık olan parti, grup kuramayacak kadar seviyede bulunan bir parti bile milletimizin yararına, geleceği adına, istikbali adına ve ikbali adına bir şeyler vaat eden, bazı mevadla alakalı bir kısım değişiklik reformlarıyla yine milletin karşısına çıkarsa ben aynı şeyleri düşünüyorum. Ona da yine evet derim yani. Evetin dellalı olurum. Ve sevdiğim insanlara da ve fakire bir yönüyle belki hani kulak veren insanlara da ben aynı şeyi duyurmaya çalışırım. Zaten şimdiye kadar yapmaya çalıştığım şeyler de bundan ibaret oldu. Kimseye yönlendirmedim ben. Teşvik ettim, cami kürsülerinden teşvik ettim, açıktı. Hani şeffaf meffaf falan diyorlar da Türkiye'de cami kürsüsünden daha şeffaf yer mi var yani? Ben cami kürsülerinde söyledim. Herkes de geldi dinledi. İstihbarat servisleri de dinledi, dış servisler de dinledi, iç servisler de dinledi. Hep şunu terennüm ettim. Dünyanın her yerinde olamayınca olduğunuz yerde olamazsınız, kalamazsınız. Nerede sizin için kendinizi ifade etme imkanı doğarsa gidin orada otağınızı kurun, mutlaka bir şeyler yapın. Orada bir sevgi halesi oluşturun. Ama kültür lokaliyle, ama okulla, ama şunla, ama bununla. Fedakar milletimiz dünyanın dört bir yanında açıldı böyle. Hiçbir dönemde kimseye nasip olmayan şeyleri yaptı. Bir kısım gafiller onu bazı şahıslardan biliyorlar. Hele benim gibi aciz, yemek yemesini bilmeyen bir insana bu meseleyi nispet etme, bu sadece meseleyi karıştırma, bulandırmadan ibaret.
Gönül vermiş bu gönüllüler hareketi, Kur'an'ı makuliyet. Yani cami cemaatinin bir araya gelme makuliyeti gibi. Namazda bir araya gelme makuliyeti, mantıkiyeti gibi bir şey bu. Siz diyorsunuz ki insanlara eğitim faaliyetleriyle dünyaya açılın. Neden? Bizim en büyük düşmanımız cehalettir. Cehalete karşı savaş ilimle olur. Siz diyorsunuz ki dünyanın değişik yerlerinde gidin, yatırımlar yapın. İnsanımızın kalkınması adına. Çünkü düşmanlarımızdan bir tanesi de zarurettir ve fakirliktir. Siz diyorsunuz ki herkese karşı şefkatle, mülayemetle bağrınızı açın. Vifak ve ittifaka açık durun. Çünkü en büyük düşmanlarımızdan bir tanesi de ihtilaftır ve iftiraktır diyorsunuz. Şimdi bunlar ortaya attığınız reçetelerdir. Arızalı, alil, zelil, perişan, derbeder, sürüm sürüm toplumun doğrulabilmesi için sunulan reçetedir. Normal zamanda hani siz cehaletten sıyrılalım, topyekün Mehmet Akif'in ifadesiyle toplum sıyrılmalı cehaletten, yüz karası olan o cehaletten diyor. Siz bunu itiraz edemezsiniz. Bizim milletimiz zengin olması lazım, dünyada söz sahibi olması lazım. Falanın filanın eline bakmaması lazım. Ferden ferda tekeffüf ve teseül bir insan için zillet olduğu gibi, aşağılık olduğu gibi millet olarak da başkalarını el açma, düyün düyünü umumiye altında ezilme ve inleme, bu bir aşağılıktır bence. Milletimiz bundan sıyrılmalı, bir yolunu bulmalı, o düyünü omuzundan atmalı, eli aleme deyin verme kapılarını açmalı. Herkese sen de al, sen de al, sen de al. Durumun müsait olduğu zaman getirirsin demeli. Şimdi bu meseleyi tek başına ortaya koyduğunuz zaman buna kimse hayır demez. Siz bunu söylüyorsunuz. İşte meselenin makuliyet temelleri. Makuliyet sacaya diyebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz bunları. Siz diyorsunuz ki ihtilaf bizi geri bırakıyor. Birbirimizi yeme, birbirimizi yiyeceğimize bence birbirimize omuz versek esas, hani başkalarını yemeye de diş bilemeyelim bu mevzuda. Fakat Allah neyi meşru kılmışsa yeme adına bence onları yemekle iktifa edelim. Allah o kadar çok yiyecek şey yaratmış, niye birbirimizi yiyeceğiz? Hatta başkalarını niye yiyeceğiz yani? Yamyamlar gibi birbirimizi yemeden de pekala bu dünyayı paylaşabiliriz. Bu meselenin makuliyetine de kimse bir şey diyemez. Şimdi işte bu meseleleri siz diyelim söylüyorsunuz bir yerden. Ve sonra kendi açımdan söyleyeyim ben. Belki bazı arkadaşları bilirim, bazı dostlarım, bazı tanıdıklarım vardır. Fakat inanın bana bunlar öşrü meşar diye bir tabir kullanıyor yani. Benim bildiğim, bilmediklerimin %1'i kadar bile değildir. %1'i kadar. Şimdi siz 120 yer falan dediniz de o 120 küsür yerden esas olimpiyatlara iştirak etme var.
Kültür lokallerinin olduğu yerleri, lisan kurslarının olduğu yerleri siz katmadınız. Belki 180 yere ulaşmış neredeyse yani. Dünyada ulaşılmayan devlet kalmamış gibi. Merhum Bülent Ecevit'in ifade ettiği gibi Devlet-i Aliye çok güçlü olduğu dönemde bile bu ölçüde açılmaya muvaffak olamadı yani. Ama konjonktürel olarak o dönemde hasımları, dört bir yanını saran, ihata eden düşmanları böyle bir açılma müsaade ederler miydi, etmezler miydi ayrı bir mesele. Bu sözlerimde benim atalarımı tezkiyeye matuf, müdafaaya matuf bir şey. Ama beri tarafta bir gerçek var yani. Türk toplumunun ekonomik durumu şu anda enflasyon yine tırmanma durumunda falan diyorlar yani. Bir dönemde bankalar iyi kontrol altına alındığından dolayı çok zarar görmedik. Amerika'nın ve dünyanın yaşadığı krizden nasibimizi tam almadık. Öyle nasip olmaz olsun. Ama orta ölçekte bir ülkeyiz biz yani. Ne kadar imkanlarımız var. Fakat Amerika'nın yapamadığı şeyi yapıyorsunuz. Yani dünyanın değişik yerlerinde de belki hani başkalarının okulları var. Devlet-i Aliye döneminde 1200, bir başkası 1500 diyor. Ben bir kaynakta 1200 okumuştum. 500'ü Fransızlara ait. Okul açmışlar. Ama bunu 4 asra yerleştirmişler. Bunu bütün dünya kıtaları yapmış. Dünya ülkeleri yapmış bunu. Siz Türkiye ekonomik durumunuz belli yani. İnsanınızın imkanları belli, sınırlı. Bu sınırlı imkanlarla dünyanın 180 ülkesine ulaşma meselesi bu harika, tarihte eşin emsalini gösterir mümkün olmayan bir hadisedir. Şimdi burada siz diyelim ki ortaya koyduğunuz şeyler, ona bakmak lazım. Makuliyetine inanarak hakikaten her yere gitmeliyiz. Ticari muakadelerde bulunmalıyız. Dünya insanı olduğumuzu ortaya koymalıyız. Her yerde bulunduğumuz takdirde Allah'ın izniyle bulunduğumuz yerde de emin oluruz. Hele 5-10 sene sonra bugün sizin kültürünüzle, sizin dilinizle ve dile yüklenmiş ruh ve mana köklerinden süzülüp gelen üsarelerle beslenen o nesiller, o yeni nesiller. Hele bir böyle işin başına geçtikleri zaman size bir fiske vurulduğu zaman inanın 180 ülkede inilti duyulacaktır. Öyle diyemezsiniz. St. Petersburg'dan bir talebe buraya geldi, üniversite bitirmiş, bir yerde hizmet ediyor. Ben televizyondaki konuşmasına şahit oldum. Sen bir gün önemli hayatı bir yere gelince ne yapmayı düşünürsün dediler talebeyken. Evvela dedi, ben Türk milletini düşünürüm dedi. Senin dilinle diline yüklenmiş, senin kültürün, ruh ve mana köklerinden süzülüp gelen usareyle beslenmiş bu insanların sizin aleyhinizde olmaları mümkün değil.
Bunu o Türkçe olimpiyatlarda okumuyorlarsa insanlar okuma kabiliyetleri yok demektir. Nasıl müşterek bir ağız oluyorlar? Nasıl müşterek bir heyecan oluyorlar? Nasıl müşterek bir heyecan ortaya koyuyorlar ki en mütemerrit gönüller bile orada kendilerinden geçiyor. Evet. Bu açıdan makuliyet de bir yönüyle benimsenmiş bir iş falana filana nispet edilemez yani. Bu umumi manadaydı. Hususi manada emniyet son işte emniyet teşkilatında birisinin, bir zatın Allah taksiratını affetsin. Allah insanları cehenneme gitme yoluna düşürmesin, sukut ettirmesin. Hiç kimse için. 50 senedir benim aleyhimde yazı yazan bir insan için bile cehennemle cezalandırma aklından geçince odama girip ağlamışımdır. Hayır ya Rabbi, öyle yapma. Hidayet et, cennete gitsin. Kimse hakkında olumsuz konuşmam. Nalına mıhına gitmiş insan esas bir yönüyle kendi değerine mıh çakıyor demektir. Kendi değerine bir nal vuruyor demektir. Yanlış şeyler. O mum uzun sürmez. Yalancı demiyorum, terbiyem müsait değil. O mum uzun sürmez. Sürse bile yatsıya kadar sürer ve söner. Şimdi ortaya bir şey attı falan yerde böyle kadrolaşma. Şimdi o gazetelerde köşe yazarları filan veya gazete patronları filan, onların gazetelerini okuyan, onların duygu ve düşüncelerini paylaşan insanlar bir yönüyle, onların ortaya attıkları nazariyeleri, felsefi görüşleri, dünya görüşlerini benimseyen insanlar onlara saygı duyuyorlarsa şimdi, onlara biz acı, beci, ceci, çeçi mi diyeceğiz yani? Hürriyet gazetesini okuyan insanlar orada köşe yazarlarına saygı duyabilirler. Milliyeti okuyanlar orada köşe yazarlarına saygı duyabilirler. İşin arkasındaki patrona saygı duyabilirler. O onun dediğini yapabilirler, yönlenebilirler. O yönlendirmelere gelebilirler. Evet deyin veya hayır deyin o mevzuda imali fikirde bulunabilirler. Şimdi beri tarafta bir tanesi de diyor ki gidin diyelim herkese diyor ama yine söylüyorum yani elinizden gelen imkanları bugün son kerteye kadar kullanın, dünyanın dört bir yanına açılın, okullar açın. Bir okulun olduğu yerde iki okul, iki okulun olduğu yerde dört okul, hendesi genişleyin. Dört okulun olduğu yerde sekiz okul açın. Kendinizi dünyaya ifade edin, ruhunuzun ilhamlarını muhtaç gönüllere boşaltın. İnsanlar da dolayısıyla işte gidiyorlar, sağda solda şey yapıyorlar. Bu açıdan o teşkilat içinde, emniyet teşkilatı içinde olabilir, mülkiyede de olabilir. Ben bilemem ki onları.
Ben organize etmiyorum ki, ben burada duruyorum. Pensilvanya'da duruyorum yani. Söylediğim şeyler de la mer'a ve mesme minen nas, herkesin duyup bildiği şekilde oluyor. Bazıları size sempati duyabilirler. Şimdi ben gazeteye ilan mı vermeliyim? Bana sempati duyanlar, zinhar sempati duymasınlar. İki elim Allah'ın huzurunda onların iki yakasında olsun. Ama bir şey söyleyeyim size, espri saymayın yani. Ben bunu bile söyleyebilirim yani. Fakat milletin aklı benim cebimde değil ki. O millet meselenin makuliyetine bakıyor. Kur'an'a uyuyor mu? Sünnete uyuyor mu? Bizim salih dediğimiz geçmişlerimiz, büyüklerimiz, tarihimiz, tarihimizdeki büyük şahsiyetler, onların çizgilerine uyuyor mu? Millet ona bakıyor yani. Millet, özür dilerim, halk ifadesi aklını peynirle yememiş yani. Mesela makul olmasa yapmaz ki onu. Herkes canı pahasına, hatta böyle bir yönüyle zannediyorum bazı kimseler, ya niye bize sıra gelmiyor, neden biz de hicret etmiyoruz diye gönül koyuyorlar yani. Bizi de alın götürün oralara, biz de o hicretin sevabını kazanayım. Şimdi millet böyle bir hicret mülazasıyla, yurt dışında yatırım yapma mülazasıyla, kendi kültürüyle dünya kültürüne katkıda bulunma mülazasıyla ve başkalarından alacakları şeyleri alma adına dünyanın dört bir yanına dağılıyorsa bu meselenin makuliyetindendir yani. Bu meselenin C ile C ile hiç alakası yok. Bu açıdan bazı kimseler size sempati duyabilirler. Bu emniyette de olabilir, mülkiyede de olabilir, adliyede de olabilir, dünyanın daha değişik yerlerinde de olabilir. Hatta zannediyorum elit sınıf olarak Türkiye'den daha çok dünyanın değişik yerlerinde alaka duyuyorlar. Hani dediğimiz sözlerin ne derece biz arkasındayız, ne derece samimiyiz, onu Allah bilir. Ama meseleyi söylenen sözlere bina eden insanlar, dün de yine burada benim tanımadığım ayrı bir sıkat, bizim Chicago'da bir sıkat var, buraya da geldi. Ama gözleri dolu dolu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi şerifini bir kristali işlemiş arkadaşlarımız da gördü. Şurada oturuyordu, kalktı benim yanıma geldi. Önemli, zeki bir dima aynı zamanda, dolu bir dima. Gözleri dolu dolu dedi ki bana, bu zatı bana siz sevdirdiniz dedi. Ben de bunu size armağan ediyorum dedi. Şimdi adam bu meselenin makuliyetine dilbeste oluyorsa, bence yani meseleyi başka yerde aramamak lazım. Meseleyi ciyacuya bağlamamak lazım. Hiç kimse öyle ciyacuya gitmez yani. O türlü böyle ideolojilerin arkasından bağışlayın sürü gibi gitmez. Burada bir de bağışlayın sürü dedim yani. Bu bazı kimseler böyle tepeden millete bakanlar kast sisteminin Çocukları böyle milleti sürü gibi görüyorlar. Zannediyorlar kimse aklını kullanmıyor yani. Okuyorlar, ediyorlar ama hala falanın filanın gözünün içine bakıyorlar. Ya herkesin bir değerlendirme kabiliyeti var. Herkes düşünüyor, taşınıyor. Yani benim, milletimin, toplumumun yararı adına ben ne yapabilirim? Düşünüyor bu mevzuda. Sizinle bazı düşünceleri, duyguları paylaşıyorsa o istikamette size karşı saygı duyabiliyor yani. Bu açıdan hani başka zaman bir şey demiştim bir insan. Ben desem ki yani bazı arkadaşlara çocuklarınızı neden emniyete koymuyorsunuz? Sokun çocuklarınızı emniyete. Çünkü o bizim milletimizin, ben o milletten bir ferdim. Bizim milletimizin bir müessesesidir. Neden askeriyeye çocuklarınızı koymuyorsunuz? Neden üniversitelerde çocuklarınıza kariyer yaptırtmıyorsunuz? Neden dünyada ihraz etmeniz gerekli olan kıymet harbiyenizi ihraz etme adına bir gayret, bir cihet içinde bulunmuyorsunuz? Kimsenin bu mevzuda bana itiraz etmeye hakkı yok yani. Başkaları da öyle diyor. Demedikleri nereden belli yani? Değişik yerlerde ağını kurmuş, kendisine sempati duyan insanları değişik yerlere yönlendiriyorlar. Tasrihe, tavsiye gerek yok bu mevzuda. Ben böyle bir şey desem bile neden yani bu meselelere girmiyorsunuz desem bile, belki demişimdir de yani. Bu milletin müesseseleri sadece Kur'an kursları mıdır demişimdir bunu. İmam hatiplere yöneldiklerinde yahut bizim okullarımız sadece imam hatipler mi? Niye diğer liselere çocuklarınızı koymuyorsunuz? Falan müessese ilahiyat fakülteleri, ya ilahiyat fakültesinin dışında başka fakülte yok mu? Niye koymuyorsunuz? Bunlar bu milletin müesseseleri. Milletten aldıkları vergilerle açıyorlar bunları. Sizi idare edenler bir yönüyle sizin imkanlarınızla sizi idare ediyorlar. Hani kimsenin bunları itiraz etmeye hakkı yok ki. Fakat bazı saf derun kimseler, itiraz edilme hakkı olmayan bu türlü böyle güftügüye belki tesirde kalabilirler. Hakikaten acaba bir sızma mı var? Sızma mızma. Sızmayı başkası yapmıştır yani. İsim tasrih etmeyeceğim ben. A milletinden olan yapmıştır. C milletinden olan yapmıştır. B milletinden olan yapmıştır. Ç'den olan yapmıştır. Yapmıştır, yapmıştır yani. Devleti aliyeyi parçalayanlar onu ve ondan sonra da parçalayıp idare edenler, 50 tane ondan devlet çıkaran insanlar, sizi, Anadolu'yu, o işin esas analarının dolu olduğu yeri boş bırakacak değiller ya herhalde. Sızmışsa onlar sızmışlardır.
Ben Anadolu çocuğuyum yani. Malazgirt'ten Erzurum'a kadar Anadolu çocuğuyum. Benim dedelerim değişik cephelerde savaşmış hep. O milletimin değerleri adına gayet normaldir yani benim. Derim çok rahatlıkla polis olun, asker olun, adliyeci olun, mülkiyeci olun derim. Kimsenin itiraz etmeye hakkı yok. Herkes de öyle desin varsın. Başkaları da öyle desin. Bana ne? Desin desin yani.